Herkese merhaba. Ben şimdi mutfağa geldim sahur hazırlığı için. Sahura bugün e, canımız patatesli gözleme istedi. Patateslerim şu anda ocakta haşlanıyor. Onlar haşlandıktan sonra gözlememi yapmaya başlayacağım. E, bu böyle beş dakikada zaten herkesin bildiği, herkesin yaptığı bir tarif. Ben genelde patatesi tercih ettiğim için hamur işlerinde, işte böyle böreklerde, gözlemelerde falan patatesi tercih ettiğim için işim biraz uzuyor. Aslında peynirli falan yapılınca gerçekten beş dakikada hazır olabilecek bir gözleme. Yani bence hem lezzetli hem pratik. Her kadın bunu sever.
Yapıyorum.
Şöyle yufkamı, tezgahımı açıyorum. Şu şekilde. Şöyle patatesli harcımı hazırlamıştım. İlk gözlemem şöyle pişti. İkincisini koydum. İkincisi de piştikten sonra servise aldığımda görüşürüz. Ben soframı bu şekilde hazırladım. Gözleme gerçekten yumuşacık oluyor. O zaman bize afiyet olsun.
Yeniden herkese merhaba. Biz şimdi kızımla biraz boyama yapacağız. Ondan sonra ben kalkıp iftar hazırlığına başlayacağım. Bu arada Ramazan'ı da bitirdik. Son iki günümüz, yani bugün zaten bitti. Ee, yarın da oruç tutuyoruz. Daha sonra bayram. Biz şimdi boyamamızı yapalım. Önce yapraklarını boya. Ananasın yaprakları hangisi? Şunlar değil mi? Onları yeşile boya.
Bakayım seninkine. Çok güzel oluyor.
Öyle mi?
Evet.
Seninkisi de çok güzel.
Ben sıra sıra boyayacağım.
Aferin kızım. Taşırmadan güzel güzel boya, tamam mı?
Tamam.
Biz boyamaya daldık. Bayağı zaman geçti. Ben şu şekilde boyadım. Peki sen de göstereceğim mi?
Evet.
Şöyle çevirelim.
Evet.
Evet, Raperin de bu şekilde boyadı.
Bunlardan vazgeçtim. Ananası güzel boyadım.
Evet, Raperin ilk beş dakikadan sonra her şeyden sıkılıyor maalesef. Öyle bir yapısı var. Boyamadan da sıkıldı ama ben bayağı boyama yaptım. İnsanın kafası dağılıyor, rahatlıyor. Terapi gibi oluyor boyama. Öyle uzun zamandır yapmadığım için de biraz bileklerim acıdı doğrusu, ne yalan söyleyeyim.
Annem
Şimdi mutfağa gideceğim. Akşam için et sote yapacağım, pilav yapacağım. Çorba yapacağım. Ne çorbası yapacağımı henüz karar vermedim. Zaten kadınların her gün ne yapsam derdi hiç bitmiyor. Raperin, ne çorbası yapayım akşama?
ee, beyaz.
Beyaz yoğurt çorbası.
Evet.
Tamam.
Çünkü ben beyaz çorbasını çok seviyorum.
Evet. Tamam. Çorbamız da belirlenmiştir. O zaman mutfakta görüşürüz. Şimdi mutfağa geldim. Ee, çorba için ocağa suyumu koydum. Onun kaynamasını bekliyorum. Daha sonra içine şehriyelerimi atacağım.
Çorbam hazır olduktan sonra diğer yemeklerimi yapmaya başlayacağım. Çorbayı genelde erkenden yapıyorum. Çünkü Rafael'im bazen acıkıyor. Erkenden yemek isteyebiliyor. Onun için hazır olsun dedim. Ve saçlarımı topluyorum.
Biber ve e, soğan, sarımsakla güzelce kavrulduktan sonra üzerine doğramış olduğum domatesleri ekledim. Çok az salça ilave ettim çünkü domateslerim renksizdi biraz. E, ve üzerine karabiber, tuz, biraz da kurutulmuş reyhan ekledim. Kurutulmuş reyhan et çeşitlerinde çok güzel oluyor gerçekten. E, böyle kırmızı etli olsun, tavuk etinde olsun ben çok yakıştırıyorum. Şimdi bunun ağzını kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Ben soframı hazırladım. Raper'in baş köşede yerini aldı hemen. Değil mi?
Evet. Ay merhaba demek demedim.
Merhaba de.
Merhaba.
<laughs> Tamam. Şöyle et sotem, pilavım, salatam, çorbam. Bugünü de böylelikle geçiştirmiş olduk. Şimdi sofrayı kurarken düşünüyorum ki acaba yarına ne yapsam?
Arkadaşlar.
Gerçekten bu dert hiç bitmiyor.
Arkadaşlar, benim ponili bardağım var.
Evet.
İftarımızı yaptık. Ben mutfağımı topladım. Şimdi ocağa çay koydum. Onun demlenmesini bekliyorum. Bir günün daha sonuna geldik. Ee, yarın değil sonraki gün bayram. Biraz buruk bir bayram olacak. Yani kimseye gidip gelemiyoruz. Sokağa çıkma yasağı var. Değişik bir Ramazan'da değişik bir bayram oluyor. İnşallah son olur. Yani bu virüs inşallah tez zamanda biter. En az hasarla atlatırız. Öyle. Bugünlük de bizden bu kadar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.